Hepinize merhaba arkadaşlar. Rina Roleplay'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki videomuzda söz verdiğimiz gibi bu videoda ne yapıyoruz? Size en hızlı para kasma taktiğini gösteriyoruz abi. Göstermeden önce lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video like atmadıysanız video like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuradan suyumuzu bir içelim abi. Canımızı bir dolduralım. Su ihtiyacımızı karşılayalım. Tamam. Ee, sandviçimizi yiyelim. Sandviç ye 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 abi ye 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 ye. Tamam. Şimdi abi araçlarımızdan aracımızı çıkartalım öncelikle. Porto on sekizimi çıkarttık ve şimdi asıl olayımıza gelelim. Şimdi abi öncelikle ben bir ev aldım. Ve bu evimi satılığa çıkartıyorum arkadaşlar. beş yüz otuz sekiz numaralı evim. Şöyle bir evimi göstereyim önce. Şu şekilde arkadaşlar evimiz. Böyle arkada havuzu var vesaire falan filan. Önde otoparkı var. Otoparkına portal açtırıp yani otopark yaptırabilirsiniz. Evin içini göstereyim öncelikle, sonra asıl konumuza geçelim. Evimiz de bu şekilde arkadaşlar, evimizin içi. Çevremiz bir yüklensin. Evet, gördüğünüz gibi çevremiz bu şekilde, mutfak böyle, salonumuz böyle. Üst katımızı göstereyim. Üst katımız birazcık boş kaldı ama siz doldurabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle üst katımızda. Üst katımızı doldurabilirsiniz yani. Şöyle oyun odamız ama buraları tablo mablo halı malı atabilirsiniz yani. Şöyle banyomuz. Banyomuz bu şekilde. Banyodan şu odaya bağlanabiliyorsunuz, yatak odasına şu şekilde. Şuradan çıkıyorsunuz ve burada da bir gym var abi. Gym'imiz var bu şekilde. Gym. Tamam. Şurada da saunamız var arkadaşlar. Saunaya sauna. Buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Burada hop hop cıbılık cıbılık <laughs> zıplayıp hoplayıp her şeyi yapabilirsiniz. Şurada da zaten göstermiştik burayı. Aynen göstermiştik galiba. Tamam. Burada bir tane sadece odamız kaldı. O odamızı gösterelim. Burada neyimiz var? Açılır kayar bir kapımız var ve burada çok güzel bir manzara. Manzara efsane. <laughs> Manzara çok güzelmiş gerçekten. Neyse arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir çıkalım. Evet, asıl konumuza geliyoruz abi. Hazır mısınız? Nasıl bir günde bir M, iki günde iki M kasabilirim? Şimdi öncelikle abi kesinlikle bir devlet oluşumuna girmeni tavsiye ediyorum. Bu bir. Bak bir numaralı, numaralı tavsiyem bu abi. Ben şu anda City Hall'deyim arkadaşlar. City Hall birliğindeyim. Bir dakika, F üç tuşuylaydı değil mi lan? Aynen. Ah, paramı gördünüz. Bakın şu anda dört yüz k param var. <laughs> Yeni aldım evi çünkü. Şöyle gördüğünüz gibi Los Santos City Hall'deyim. Birlik tipimiz hükümet falan filan. Her neyse. Buraya girdim. Ve şu anda size açık konuşmak gerekirse ben tırcılık yapmayı bıraktım. Neden? Çünkü City Hall'deyim, yapmaya gerek yok. Çok güzel para alıyorum abi, saatlik maaşım. Birincisi bu arkadaşlar. Herhangi bir devlet birlikli, şey devlet onaylı bir birliğe girin. Yani hükümet birliğine girin. İstiyorsanız P D, istiyorsanız S D, istiyorsanız City Hall, Fire Medical'e girebilirsiniz. Ona kesinlikle girin bir tanesine. Zaten çok kolay girersiniz abi. Bilen biri için çok kolay. Ben zaten eskiden biliyorsunuz benim kendi sunucularım bile vardı, roleplay sunucularım. O yüzden her şeyi biliyorum abi. Sıkıntı yok. İkincisi abi. İkincisi yapacağınız işe kesinlikle bakın Gold V I P almanız. Gold V I P'yi kesinlikle alın abi. Zaten burada dört yüz lira para değil. dört yüz lira gerçekten para değil. Bakın gerçekten dört yüz lira para değil abi. Bunu bir bilin yani. Saatlik ekstra yedi yüz elli dolar alacaksınız. Bunun için alacaksın abi. Bir de vergilerde indirim için. Bak sırf alma sebebim şu. Ve cuma günleri yirmi beş bin dolar vermesi. Ayrıca V I P aldığınız zaman da yirmi beş bin dolar direkt veriyor. Yani bir ayda yüz yirmi beş K veriyor Gold V I P. Cuma günlerine dahil edersek. Bir de zaten saatlik maaşlar var yedi yüz elli dolar fazladan. Tamam mı? Bak şimdi birincisi neydi? Ee, devlet onaylı bir birliğe girmeniz. Tamam mı? Bu bir. İkincisi V I P almanız. Gold V I P kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Ucuz bir şey zaten. Veremiyorum diyen yok abi. Veremiyorsan sen bu oyunda oynama. Senin G T A beş gibi bir oyun oynayabilecek bir bilgisayarın varsa dört yüz lirada her türlü verirsin. Neyse. Birinci seçeneğimiz birlik. Tamam mı? İkincisi V I P. Üçüncüsü abi en kolay kısma geliyoruz şu an. Abi meslek. Üçüncüsü meslek yapması. Şu an rozetimiz açık mı bizim bu arada? <laughs> Rozetimizi kapatalım. Açık değilmiş. Tamam. Kapatalım. Rozetimiz kapalı. Üçüncüsü abi meslek, tamam mı? Meslek yapacaksın abi. Eğer levelin hangi leveline yetiyorsa bakın. Hangi level? Mesela şu an ben yirmi beş levelim, tırcılık yapıyorum. Otobüsçülük de yapmıyorum. Otobüsçülük çünkü bir saat sürüyor ve bir saat... Ananı satayım, ne oldu öyle? Adam uçtu. Bir saat arkadaşlar çok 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 uzun ve bir saatimi ayıramıyor, ayıramıyorum ben. Çok kişi ayıramaz. Ya derseniz ki ben abi yedi yirmi dört oyundayım. Otobüsçülük yapın abi. yedi yirmi dört vakit oynayabiliyorsanız otobüsçülük yapın. Gerçekten yapın. Eğer yapamıyorsanız tırcılık. Seviyeniz tırcılığa yetmiyorsa taşımacılık yapın. Bak balıkçılık kesinlikle artık önermiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle balıkçılık yapmayın abi, önermiyorum. Seviyeniz yetiyorsa tırcılık yapın. Daha da yüksek otobüse yetiyorsa otobüsçülük yapın ama zamanınız varsa otobüsçülük yapın. Yoksa tırcılık abi. Full tır devam ki. Tır devam ki abi. Devam ki. Tır devam ki. Şimdi abi ben oluşumuma geldim. Şöyle bir e, aa, arkadaşımız rütbe atladı bu arada. Hayırlı olsun diyoruz araya Patterson'a. Benden sonra girdi ve benden önce Civil Servant üç oldu. Çok güzel bir şey var burada. Neyse, konuşmayacağım abi, konuşmayacağım. Konuşmayacağım. Bizi çağırmıyorlar. Biz gidim gitmiyoruz diye çağırmadınız ki yani. Ayrıca bizim sekiz ananı satayım, ne oluyor ne oluyor? Ama merdiven varmış bu. Neyse. De dedik, ee, şey dedik.
Ee, mesleği dedik. En sonda şey diyeceğiz. Şimdi kumara diyeceğiz. Şimdi abi en son kumara diyeceğiz. En son kumara arkadaşlar. Bak şimdi, şimdi bir neydi? Birlik, ikincisi V I P, üçüncüsü meslek, dördüncüsü ise arkadaşlar ev alıp araba alıp satmak. Şimdi atıyorum bir beş yüz K ev mi alıyorsunuz? Onu dizayn edip bir M'ye satabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ya bunun ticaretini de yapabilirsiniz. Vergisi düşük arabaları, vergisi, e, vergisi demişim, kilometresi düşük arabaları, vergisi düşük arabaları da olabilir. Her neyse işte. Onları alıp yüksek fiyata satabilirsiniz ki cazip fiyatla tabii ki de. Atıyorum bir arabanın değeri iki yüz K ise siz yüz elli K'ya almışsınızdır. O arabayı yüz elli K'ya alıp iki yüz K'ya satabilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Evde de böyle. Şimdi evin sa-, alıcısı yoktur abi. Ev kötüdür konumu mesela. Evin elli K fiyatı varsa alırsın yirmi K'ya, tamam mı? Örnek veriyorum bu arada. yirmi K'ya aldın mı abi? Sen şimdi evi dayayıp döşersin. elli K'ya satacağın bir evi yetmiş beş K'ya, yüz K'ya satabilirsin. Ama dediğim gibi arkadaşlar, içi, iç döşeme gerçekten çok önemli. Konumuna göre döşeyeceksin içi abi. İçine konuma göre, evin konumuna göre döşeyeceksin. Bu kadar. Yani yapacağınız iş bu kadar arkadaşlar. Gerçekten hiç uzatmaya gerek yok yani. Şimdi garaja inelim abi. Bu alan kilitli diyor. E ben nasıl şey yapacağım? Neyse malzeme odasına. Allah'ım. İkinci kata çıkayım dur. Asansör sistemi bu arada ilk defa deniyorum. Çok iyiymiş ya. <laughs> Allah kaç haftadır Gov'dayım. Asansör sistemini <laughs> daha yeni deniyorum abi. Yok böyle bir şey. Yok böyle. Su sebili ücretsiz mi bu arada? Ona bakabilir miyim? Dur olmaz. Buradan bakamamam lazım ama neyse dört dolarmış. Evet arkadaşlar. Bir şey bu şekilde yani her şey. Bizi izlediğiniz için ne diyoruz? Teşekkür ediyoruz. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı, bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Çok faydalı videolar gelecek. Ben Gov'da size malzeme odasını falan dolabı gösterecektim. Dolabı bulamıyorum ama. Dolabı bulamıyorum. <laughs> Neyse artık diğer bir videoda göstereceğiz. Arkadaşlar. Şu an ben Gov'u isteyeyim arkadaşlar.